Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Bugün sizlerle ne oldu? Bugün sizlerle çikolataları Luna Park'a gideceğiz. Bu arada arkadaşlar şu şeyler hediye geldi. Bu kıyafetleri de hediyeden aldım. Yani demeyin nereden almışsın. Hediye geldi işte. Şimdi biz gideceğiz Luna Park'a. Şöyle şurada hediye geldi. Ve evimde başka yenilikler yok. Bir, o üst katta elbiseler de geldi. Başka değişiklikler de yok. Bugün sizlerle arkadaşlar gideceğiz Luna Park'a dediğim gibi. Şimdi çocuklara giydireceğiz. Hadi öyleyse gidelim. Giyinelim. Bu arada cikcik ve şey nasıl bunlar böyle geziyor. Öyleyse ikinci katta görüşürüz. Evet arkadaşlar, sessiz bir odaya geldim, daha da sessiz. Şurada da böyle koltuklar koydum. Jacuzzi. Bu arada güneş nasıl? Tavşanla. Bir fotoğraf şey çekeyim. Bir sen fotoğraf çekeceğim. Nasıl çekiliyordu? Bir fotoğraf çekeceğim. Arkadaşlar ben bir fotoğraf çekeyim, geliyorum.
No.
Evet anne. Evet, geri geldik. Evet, çocukların bir şey böyle çantalarımızı hazırlayacağız. Ondan sonra şey yapacağız. Yani orada üstlerimiz başaya. Şimdi burada ilk olarak havlu alacağız. Yani bu arada King nasılız? Evet, nasılız arkadaşlar? Bu arada bu kamerayı bırakacağım. Şu kamerayı çekeceğim. Şu. Tamam. Durum kaydı durdurayım. Heh, başladı evet. Bu daha da güzel. Bu arada biz ikiz olduk. Çocuklar da ikiz. Ama anne biz başka şekilde ikiz olacağız. Ne şekilde bakalım? Anne bu deniz şeyimi alacağım, sen de al. Tamam kızım, ben de alayım. Bu arada orada da kartımızı götürmemiz gerek. Çünkü orada da bir şeyler alacağız. King'i batıracağız da. Sen bu duş kabini nerede? Bu duş kabinini yanlışlıkla silmişim. Daha yeni fark ediyorum. Siz de fark etmişsiniz. Kafam kaşındı. Tamam. Bir de buraya şampuanlar koymam gerek. Bezleri var. Tabii ki de kız ve Nick'in olmazsa olmazları bezleri.
Sonra bu. Sen buraya bir şey tam parfüm vermiştim. Ben belki yoktur şimdiden koyayım. Yok, bunu da koymuştum. Burada da şeyleri King ve Milliye'nin şeyleri. Peki en çok Milliye'nin var. King de kullanabilir. Biz yukarıdan çanta getirmeyi unuttuk. Evet. Durun, şuralarda çanta vardı. Şurada. Şuradan o zaman birkaç tane çanta çıkartacağım. King fakir <laughs> olduğu için. Çıkartıldı ve King'in gönlü zengin. Evet, gönlü zengin King'in. Bu da çocuklarımız. Evet, şimdi bu çantayı götürelim. Bence de. Şimdi ilk fener alalım mı gece olduğunda? Şey yaparız. Yok ya, fener almayalım. İlk benle Nicholas kendi kıyafetlerimizi aldık. Anne bez de alalım mı bez? Kızım bezi ne yapacağız? Anne alalım işte. İyi, iki tane de bez alalım. Yani arkadaşlar şampuan da alayım mı size? Oha! Yani oha değil de. Yani anneciğim yok almayayım. Tamam, oha geçmez kızım. Tamam anne, unutmuştum be. King senin parfümüne sık parfümünü. Tamam. Ben kendime bu kırmızı havlumu alacağım. King sen, ben de beyazı alayım. Bunun beyazını. Çok saçma durdu. Neyse koyalım. Çocuklar başka? Yedi kıyafet alalım mı anne? İyi alın hadi. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın diyor diyor. Bunu sen giy. Bunu ben giyeyim. Bunlar da yedi kıyafetiymiş. Evet arkadaşlar, yedi kıyafetleri. Çocuklar delirdi mi? Yani bir şey olmaz ya. Herkes bizim üstümüze koşar. Çocuklar iyi hadi alalım. Başka da bir şey almayalım. Anne yok ki alacağımız başka bir şey. King'cim kapanmıyor. Şu havlular yerine başka havlular almamız gerek King. Öf, King öf filan yok hadi. Tamam. Bunları alalım. Beyazı senin, şey benim. Anne bize havlu almayacak mı? Çocuklar size göre havlu yok ki. Doğru, bize göre havlu yok. Ama biz de havlu istiyorduk. Çocuklar yok işte. Sizin de beziniz havlu. Doğru, bizim de bezimiz havlu. Evet, sizin beziniz havlu.
Tamam. Başka da bir şey alamayacağız. Anne ışık arar mı çocuklar yani? Hayır almayacağım. Ben taş takmayacağım. Taş da tatlıydı ama. Yok ya. Neyse gittiğimiz zaman. Bu arada arkadaşlar. Ve gidelim. <laughs> Tavşan çok komik. Bir şey fotoğraf çekiyoruz. Denizdeyiz. Neyse gideceğimiz yere gidelim. Gittiğimizde görüşürüz. Evet arkadaşlar biz geldik. Merhabalar. Merhabalar. Sakın beni dişlemeyin. Anne o karpuz mu? Anne o karpuz mu? Hıt. Ay! Çocuklar ne yaptınız? Geri gelin. <sighs> Çok sinirlendim. Özür dilerim, özür dilerim. Siz King ailesiyseniz tamam. Biz bir bilet alacaktık. Evet. İlk kız çocuklarınıza kıyafet alın bence. Alalım gel King. Çocuklar durun biz sizi alırız tamam mı? Tamam anne, tamam anne. Biz şimdi kıyafet alalım. Ben çekileyim alalım. Şu nasıl? Çok güzel bir mayo. Ay evet ben bunu alacağım. Biletimizi alalım. Tamam ben bunu alacağım. Bir de bunu alayım. Çok tatlı. Bu arada burada elbiseleri satın ala eve götürebiliyoruz değil mi? Evet evet götürebiliyorsunuz. Teşekkürler. Neyse ben bir sürü elbise alıyorum King. Alabilirsin. İstediğin kadar. Bana göre de mayo var. Çocuklar size göre yok mayo. Anne nasıl ya? Bu sana göre var. Bu da sana göre. Gözlük alayım mı sana? Olur anne al. Aa, burada da havlular varmış. Ama biz kendimiz havlu aldık. Ne kızcığım tak. Nasıl oldu? Ben de bunu takayım anne. Nasılım? Oğlum o sana büyük bak. Tamam. Bu bana oluyor. <laughs> Bu bana göre. Bunlara biz almayalım. Neyse biz gidelim. Evet alalım. Çocuklar siz de kendi kıyafetlerinizi giyeceksiniz. Anne tamam. Tamam anne. Gelin. Tabii ki de emziklerini her yere getirdik. Aa, güneş kremimizi de şey yapalım aldık. Anne bu da ilk önce ben giyeceğim. Ama bir yerler elbise buldum. Alalım King. Kimsenin değil. Bu sana göre. Yok King bu sana göre. Çocuğum bu da senin.
Evet, ben de kendime gözlük aldım. King gözlüksüz kaldı. Bir şey olmaz ya. Evet, bir şey olmaz King. Zaten hepsini tutabiliyor. Hadi çocuklar, tamam anne tamam. Öyleyse giyindiklerinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz giyindik. Şimdi güneş kremlerini de sürelim. Evet, güneş kremimizi de sürdük. Güneş kremimizi yer kalmadığı için çantayı kapatamıyorum. Kriz girdim. Kriz oldum ya. Kapansana. Heh. Çocuklar da su tabancası alalım bence. Çocuklar da suda savaşırlar. Anne yok ya, biz almayacağız. Neden ki? Savaşırdınız. Yok anne yok, savaşmıyorum. King ben bileti al. Biz zaten önceden buraya gelmiş. Milli Hanım, Milli Hanım. Ay buyurun buyurun buyurun. Ne oldu? Bir şey diyeceğim. Buyurun. Siz şu paketi alın bence. Pakete koyun yani. Çantanızı boş boşuna harcamayın. Peki biz parasını ödedik. Tamam, bu da biletiniz Milli Hanım. Teşekkürler. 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 Ne oldu? Dedi ki çantanızı boş boşuna şey yapmayın. Ben de dedim ki tamam. Yani bence de çantamızı koymayalım, buraya koyalım. Ama bu kartı öne koymamız gerek ve bu şeyi. Ay, kendisi çok nazik arkadaşlar biri. Çok nazik. Ben aşık oldum. Nazikliğine ama. King öyle gözlerini açıyor. Beni kim tutacak? Al kızım sen kamerayı tut. Ben bunu tutacağım. Aferin benim annemin <laughs> aklına. Evet, şimdi burada bir spor yapacak King. King'in kası. Uy. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Uy. Uy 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 uy. Uy. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Her neyse. Çocuklar hadi. Anne biz de yapacağız. Çocuklar siz nasıl yapacaksınız? Anne yaparız ya, biz kaslıyızdır. Değil mi Niklas? Evet evet, biz kaslıyız. Tamam, ben size vereyim öyleyse. Alın. Ama baba bunlar oyuncak oyuncak. Alın, bu da mat. Baba sen de yedin mi? Bu ne? Çocuklar matınız işte. Baba bu çok hafif, bu oyuncak oyuncak. Ya baba, çocuklar öbüründe eliniz yorulur. Bakın. King hadi. Bakın ben bunu taşıyabilirim.
Vay King'in kasına. Baba biz de onu taşıyabiliriz. Çocuklar siz taşıyamazsınız. Baba taşıyoruz işte, evet. Hı. Abi bizi götürür müsün evine? Ay çocuklar. <laughs> Evet, tabii gelin. Ay, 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 yok yok, onlar benim çocuklarım. Çocuklar başkasına niye öyle diyorsunuz? Ayıp değil mi? Baba bize sen de vermiyorsun. Tamam durun veriyorum tamam. Bu ne mi? Hayır bunu al. Ya baba bu çok ağır. Bakayım. Bu çok hafif pardon. Bakayım. Evet baba bu da oyuncak. Aa, çocuklar size bu topları vereyim. Bakın şuna. Bakayım. Uy. Oyuncak şeyleri verin bakayım. Bakayım ağır mı? Bakayım ağır mı bunlar? Ha, ya gerçekten mi bunlar şey ya oyuncak. Evet çocuklar. Çocuklar ne oldu? Çocuklar çocuklar. Çocuklar iyi misiniz? Allah. Verin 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 bana bunları. Bu toplar çok ağır. Uy. Uy. Baba. Baba çok yorulduk baba. Çocuklar ben size dedim bunları taşımayın. Ya baba biz nereden bileyim? Evet alın öyleyse siz de bunlarla kasınızı yapın. Evet yine oyuncağı çalıştık. Evet. Neyse bu da oturuyor. Evet. Çocuklar hadi. King sen taşıyabilir misin? Ay ben de şunları taşıyayım. Benim kaslı kocam benim. Teşekkürler. Bence bu kadar spor yaptığımız yeterli. Öyleyse gidelim King hadi. Anne bu ne oyuncak ama ya. Çocuklar size ağırları verdi de ne oldu? Ne oldu? Hadi kamerayı tut hadi. Ya ben niye kamerayı tutmuyorum? Hadi hadi şimdi bunun içinde kavga etmeyin. Merhabalar biz bir şey istiyorduk da. Ne istiyordun hanımefendiciğim? Ben bunu istiyorum. Anne şunu tutar mısın? Abi sen bir çık. Abi seni orada çağırıyorlardı. Nerede? Ben gideyim bakayım. Kızım adamı niye başka yerlere gönderdin? Anne gönderecektim. Niklas. Hadi. Çocuklar beni korkutmayın. Hadi Niklas. 1, 2, 3. Çarpıt. Oy. Çarpıt. Hoppala. Anne bu niye olmadı? Kızım ne bekliyordun? Anne meyve suyu oluyordu. Biz görmüştük TikTok'ta. Şöyle katıyoruz galiba. Öf beni kandırmış ya. Kızım seni kandırmışlar tabii ki de. Hadi bu da gelmedi. Ya Anne ben kendime diyek doyduydum var ya. Çocuğum vallahi deme. Adam da gitti gelmek bilmedi. Ki biz en iyisi parasını vermeden gidelim buradan. Bence de çabuk içelim öyleyse, hadi hadi. Hadi boş boşuna bardak kirletmeyelim. Kız içer misin? İçeyim. Hadi bunu iç. Zaten hepsi aynıymış. King al iç. Ben en son içeceğim. Teşekkür hayatım. Hadi arkadaşlar biz kaçıyoruz. Evet biz kaçalım. Bizi görmesinler. <laughs> Biz bir salona girelim. Ya kimse gelmemişti ya. Siz herhalde yanlış duymuşsunuz. Ay evet biz yanlış duymuşuz da biz salona girmek istiyoruz da. Oy maşallah valizle gelseydiniz. Ya hadi hadi boş verin hadi. Biz girelim öyleyse. Anne gözlüklerimizi çıkartayım mı? Yok ya çıkartmayalım. Bence de. Ay verin ben kızım. Kız olduğum için benim böyle girmem gerek. Gel. Hadi çocuklar hadi. Tamam anne geldi. Niklas, Niklas. Niklas. Efendim, efendim. Efendim. Gel annemle şaka yapalım mı? Ne şakası? Anne biz çıkabilir miyiz? Çok da yedik de. İyi hadi çıkın. Kim çıksın Ahmet çıkın. Çocuklar sakın bu düğmeye basmayın. Basınca bu şeyin arttırılıyor ve sonra da sıcak oluyor. Anneniz de bir şey yer. Babanız da. Hadi gel başlayalım. Bir. Bir. Aa, aa, İmdat! Yardım edin! Kapıyı açın kapıyı! Kapıyı açın! Kapıyı açın! Çocuklar! <laughs> Ay ay ay! Çocuklar size bu tuşa basmayın demiştim. Kapı! Kapı kapı! Ay ay ay! Oh, kapı. Oh. Oh. Ben gidiyorum. Bay bay. Çocuklar! Kimin aklından çıktı bu şaka? Anne özür dileyim, baba özür dileyim. İyi, iyi affettim affettim, susun. Neyse girelim gel ki. Kamerayı tutan. Aman tamam tamam.
Ne oluyor, ne oluyor hanımefendi, beyefendi? Bu su çok zor. Ne oluyor anne? Baba? Anne! Anne! Baba! Anne! Baba! Ay, anne! Ne oluyor hanımefendi? Su çok soğuk. Ay hanımefendi. Bu neymiş ya bu su? Su soğuk. Su çok soğukmuş be. Yoksa sizin de mi aklınızdan çıktı ne kız örnek? Hayır anne, biz vallahi yapmadık. Siz bu soğuk tuşa basmışsınız. Ay çocuklar, önce donduk sonra cayır cayır yandık. Anne ne yapalım, bizim suçumuz değil. Evet anne. Sizin suçunuz, bizi yandırdınız. Her neyse gideyim anne. Su içer misiniz? İçmeyiz. Tamam hadi ikinci kata gidelim. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Hadi. Hadi. Neyse ikinci katta görüşürüz arkadaşlar. Diyorum. Arkadaşlar video çok uzun olduğu için bu bölümü de yarın çekeceğim. Bay bay şimdilik. Bay bay. Bay bay.